ATİK Uluslararası Türk İşbirliği Konseyi Genel Başkanı Aziz Şahin'e verilir.
Selamun aleyküm. Moldova hükümetine özellikle Türkiye ilişkilerinde kamu diplomasi çerçevesinde vizesiz Türk insanı Moldova'ya gelebiliyor. Moldova hükümetine teşekkür ediyoruz. Gagavuzya, Moldova, Türkiye ilişkilerinde bir köprüdür. Gagavuzya'nın nüfusu 85 milyon artı 150 bin. Yani Gagavuzya dünyadaki Türk devletlerinin, Avrupa'daki Türklerin ve dünyadaki Türklerin namusudur, şerefidir. Hiçbir zaman Gagavuzya halkı, Gagavuzlar yalnız değildir. Moldova ile birlikte, Moldova hükümetiyle birlikte Gagavuzya Otonom Özerk Bölgesi ilişkilerimizi her zaman daha da güçlendirecektir inşallah. Sayın Rektörümüzle uzun yıllardır temas içerisindeyiz. Ben 1993'ten beri Gagavuzya ile ilgiliyim. O dönemin Almanya Başbakanı Helmut Kohl, Dışişleri Bakanı Kinkel olmak üzere Gagavuzya ilişkilerinde hep çalışmalar, görüşmeler yaptık. Moldova'ya yatırım gelmelidir. Moldova ile birlikte ama Türkiye'deki Türk girişimcileri, ama Avrupa'daki Türk girişimcileri mutlaka işbirlikleriyle, Kişinev hükümetiyle ilişkiyle ve Gagavuzya Otonom Bölgesi ilişkileriyle ekonomik alanda, eğitim alanda, kültür alanda ve her alanda ilişkilerimizi en iyi şekilde inşallah geliştirmeliyiz. Yine 9. Rahmetli Süleyman Demirel'i anıyoruz. Allah rahmet eylesin ve Süleyman Demirel rahmetliyi bir alkışlayalım inşallah. Hem Komrat Devlet Üniversitesi'nin yapımında, açılışında, kuruluşunda, hem Gagavuzya'nın sularının geliminde, hem de 1994 yılında otonomun alınmasında o dönemin Başbakanı, lideri rahmetli Süleyman Demirel ve özellikle yine rahmetli Demirel'in kabine arkadaşı, yol arkadaşı Cavit Çağlar'ın çok hizmetleri olmuştur. Yine Hamdi Üçpınarlar'ın çok hizmetleri olmuştur. Buna benzer birçok arkadaşlarımızın da sizlere selamları vardır Sayın Rektörüm. Bunun yanında hepinize selamları vardır. Üniversitemizin yurt konusu vardır. Elbette oraya el atmak lazımdır. Ben inşallah bu forumdan sonra Cavit Çağlar'la inşallah Sayın Bakan'la görüşeceğim. En azından yurdumuzu daha iyi güzelleştirmek ve bunun yanında da daha önce Türkiye'de YÖK nasıl Gagavuzya ile ilişkileri, öğrencileri göndermiş ise yine Sayın Rektörümüzle beraber Moldova Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber inşallah Türkiye'ye giderek tekrar Türkiye'den öğrencilerin gelmesi noktasında YÖK'le görüşmelerimizi sağlayacağız. Buradan ben Sayın Bakan Yardımcımıza, Sekreter Hanım'a, Sayın Rektörüm şu anda ona anlatıyor. Birlikte Ankara'ya gidelim, Ankara'da temaslar kuralım. İnşallah Gagavuzya Devlet Üniversitesi'ni güçlendirmek için elimizden gelen her türlü çabayı gösterelim. Tabii ki sadece Türkiye ile değil, Komrat Devlet Üniversitesi aynı zamanda Almanya ile de temaslarını sağlayacak. Ve ben Almanya'daki arkadaşlarımızı buraya çağırıyorum. Buyurun arkadaşlar. Essen Devlet Üniversitesi ile inşallah Essen Üniversitesi ile Komrat Devlet Üniversitesi kardeş üniversitesi olacak. Almanya'da ATİK Essen Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sayın Rektörüm bu görevi üstlendiler. İnşallah Essen Üniversitesi ile Komrat Devlet Üniversitesi işbirliğiyle Avrupa Birliği projeleri başta olmak üzere öğrenci değişimlerinde katkı sağlayacaklardır. Aynı zamanda yine Komrat Belediyesi ile Essen Belediyesi kardeş belediye olacak. Yine Gagavuzya Ticaret Odası'yla da inşallah Almanya'daki yine Dortmund veya Essen Ticaret ve Sanayi Odası'nda inşallah kardeş işbirliği protokollerini oluşturacaklardır. Ama yapmış olduğumuz tüm çalışmaları üniversiteyle işbirliği çerçevesinde yapmak istiyoruz. Bilgi önemli, bilerek yapmak önemli. Mutlaka inovasyon ve know-how önemli. Gagauz Devlet Üniversitesi'ne inanıyoruz ve güveniyoruz bu noktada Allah'ın izniyle. Biz bundan 3-5 ay önce yine Komrat Belediye Başkanımızla birlikte, Komrat Belediye Başkanımızla birlikte Sayın Anastos'la Isparta'ya gitmiştik. Isparta'da rahmetli Süleyman Demirel'in mozolesini ziyaret ettik. Yine Gagavuzya'daki belediyeleri de inşallah Türkiye'deki belediyelerle Avrupa'daki belediyeleri kardeş şehir yapmak istiyoruz. Bu konuda da üniversitenin işbirliği bizim için çok önemli. Sayın Rektörle beraber inşallah bu çalışmaları en iyi şekilde ilerleteceğiz. Ben Gagavuzya için her zaman söylediğim bir dörtlüyle sözüme son vermek istiyorum. Siz dağlarınızla övününüz. Bizim tozumuz yeter. Nutuklar çekiniz isterseniz. Bizim tek sözümüz yeter. Kim sahte, kim gerçek, bizim özümüz yeter. Kimler ne söylerse söylesin, Gagavuzya Türk'ünün kırık sazının bir teli yeter. Saygılar.